Dijiveyn Podcast kanalıma hoş geldiniz. Ben uzman çocuk gelişimci Hatice Kübra Baylan. Bugün sizlere yirmi üçüncü bölümümde dijital okuryazarlıkla ilgili bir şeyler söylemeye geldim. Bunun detaylarını anlatmak konusunda aslında oldukça meraklıydım. Ee, sadece bazı verileri toplayamamıştım ve son katıldığım bir eğitimle birlikte pek çok noktayı kendimde tamamladım. Geldim burada anlatmam gerektiğini düşündüğüm bir başlığı sizlere şimdi aktarmaya başlıyorum. Medya okuryazarlığı ve dijital okuryazarlık arasındaki farkı anlatarak dijital okuryazarlığın ne olduğunu söylemek istiyorum öncelikle sizlere. Yine belli başlı sorularım var kendime hazırladığım. Onların cevabını vererek ilerleyeceğim inşallah. Medya okuryazarlığının tanımını yapalım öncelikle. Medyanın ortaya çıktığı, çıkardığı metin, video, görsel programları ve kurallarını bilmeyi, çözümlemeyi ve sorgulamayı sağlayan bir yetenek. Medya okuryazarlığı biraz daha geleneksel medya ile ilgilidir aslında. Yani ana akım medya, televizyon kanalları gibi düşünebiliriz. Gazete ve radyo olarak da düşünebiliriz. Dijital okuryazarlığa bakacak olursak bunun tanımında ise dijitalleşen dünya ve teknolojideki iletişim metotlarının etkin kullanımı ve eleştirebilmeyi sağlayan bir yetenek aslında diyebiliriz. Şimdi birazcık da özelliklerine bakalım. Mesela medya okuryazarlığında eleştirel düşünme becerisi var, sorgulama yeteneği var, medya ürünlerini analiz etme var. Dijital okuryazarlıkta ise bilgiye erişme ve bilgiyi yaratma yeteneği, yani işin içine burada bir üreticilik de giriyor hemen. Sosyal medya ve dijital ortamların kullanım hakimiyeti de e, bu dijital okuryazarlığın özellikleri arasında. En büyük farklardan biri gözle görülür şekilde e, dijitalde dijital söz konusu olduğu zaman, dijital medya söz konusu olduğu zaman her birey bir üretici e, olabiliyor kimseye hesap vermeden. Yani bugün e, herhangi birisi bir haber sunumuyla ilgili e, çıkıp ben işte haber sunucusu olacağım deyip bunu yapamıyorken medyada, geleneksel medyada, dijital medyada bugün birisi bir e, mail hesabıyla e, aktif sosyal mecralardan bir tanesini tercih edip oradan hesap açıp kendisine bir e, haber sunucusu ilan ederek bunu yürütebilir, yapabilir, karşılık da bulabilir. Hemen ulaşılabilir oluyor ve karşılığını da gördüğü e, bir mecra aslında. Her iki okuryazarlıkta da zaten okuryazarlığın temelinde de biraz onu da söylemem gerekiyor sanırım. Son maddelere bıraktığım bir şık aslında okuryazarlığı ve sistemi ama okuryazarlığın temelinde de eleştirel düşünme, kritik edebilme, analiz edebilme becerileri var aslında. Sebebi de şu, herhangi bir alanda işte e, o beş N bir K sorularını sorabilmek, eleştirel düşünme ve bilgiye ulaşma yöntemi olan kim, ne, nerede, ne zaman, neden, nasıl sorularını temsil eden e, o soruları Kullandığımız e, mecraya işte göre okuryazar olarak bakmak demek aslında. Bu yüzden de e, işin içerisine e, pek çok dinamik giriyor. Hani klasik söylenen şey var ya, işte sosyal medyada söylenen her şeye hemen inanmayın, temelini araştırın ve ona göre e, ilerleyin ya da kabul edin ya da bir şeyler söyleyin. Bu gibi aslında becerilerin e, elimizde bir öncesinde geleneksel medya mı vardı? Buna karşı okuryazarlık. Bugün dijital medya mı var? Dijital medya okuryazarlığı diyerek böyle bu alanlar e, bizlerin karşısına çıkıyor aslında. O yüzden de e, medya okuryazar, yani okuryazarlığı ele alacak olursak yeni nesil okuryazarlığın içerisini dijital okuryazarlık olarak anlayabiliriz ve bizler de bu şekilde hareket edebiliriz aslında. E, peki dijital okuryazarlığın içerisinde neler var? Mesela e, ben bu podcast'imi sizlere dijital okuryazarlık e, içeriği olarak sunabilirim. Çünkü e, dijital sınırı da anlatıyorum. Dijitallikle ilgili kavramlardan da bahsettiğim oluyor. Teknek gibi, brain rot gibi. Bunları size e, ne olduğunu açıklayıp nerelerde sizleri etkileyebileceğini, nasıl bunların çözümleri olabileceğini söylüyorum veya e, çocuklarla bunun arasındaki iletişimi sağlayabileceğimiz dinamikleri söylüyorum. Bunun gibi e, dijitali ilgilendiren her bir nokta aslında bu, bu bir eğitimdir bu noktada denilebilir. Yani bugün siz kalkıp eleştirel düşünmeyle ilgili bir e, kitap okuduğunuz zaman da okuryazarlığınıza bir katkısı oluyordur. Çünkü bunu dijitale uyarlamak sizin kendinizin de yapabileceği şeylerdir. Peki dijital okuryazarlığın içerisinde neler olmalıdır diye düşündüğümüzde ben daha önce e, dinlediğim ücretsiz bir eğitim bu. Daha önce dinlediğim B T K Akademi'nin e, eğitim, kişisel gelişim dünyası eğitimlerinden dijital okuryazarlık eğitimi vardı. Onun başlıklarını burada önermek istiyorum. Burada öneri olarak da size e, bizzat bu başlıkta bir müfredatı B T K Akademi'den yararlanabilirsiniz diyeceğim. E, E-Devlet bilgilerinizle giriliyor diye de eklemiş olayım. Şimdi sizlere başlıkları sayacağım. Bu eğitimin içerisindeki başlıkları. Bir, dijital erişim. Ee, bunun altında da alt başlıkları oluyor. Dijital etik, dijital iletişim, bulut bilişim, siber zorbalık, dijital oyunlar, dijital ebeveynlik, dijital mahremiyet, dijital sağlık, yalan haber, dijital güvenlik, dijital ticaret, alışveriş, dijital hukuk, dijital hak ve sorumluluklar diye on dört başlıkta, her birinin altında da e, farklı farklı alt başlıkları var. E, Bir eğitim e, hazırlanmış ve gerçekten en böyle hani e, pik ifadeleri sundukları bir eğitim sistemiydi. Genel olaraktan, giriş olaraktan bunlardan faydalanılabilir diye düşünüyorum. Hemen buradan da bir diğer maddeme geçeceğim. E, dijital okuryazarlığın içeriğinde ne olmalıdırı söyledikten sonra dijital okuryazarlığın seviyeleri de olduğunu düşünüyorum ben. Bu tamamen kişisel bir görüşüm. Neden bundan bahsediyorum? Bazen şimdi dijital ebeveynlikle ilgili ben seminerler veriyorum ebeveynlere. E, yer yer ebeveyn danışmanlığı da veriyorum. Bu esnalarda bazı ebeveyne dijital okuryazarlık noktasında e, bir şifre koymanın detaylarını anlatmam gerekirken bazı ebeveyne çerez politikasından veya V P N kullanımından veya kod açığının ne demek olduğundan bahsetmem gerekiyor. Yani bir seviye göstergesi olduğunu görüyorum. Karşı tarafımın, e, karşı taraftaki kişinin dijital kullanımının nerede olduğu ve hangi alanlarda sorun yaşadığına bağlı bu değişiyor. Bu yüzden de bu bahsettiğim eğitimler, örnek veriyorum mesela B T K Akademi'ninki çok güzel başlangıç seviyesi bir, e, okuryazarlık eğitimi olduğunu düşünüyorum. Ha, bunu aldınız, hala bununla ilgili daha detaylı şeyler duymak, e, kendi problemlerinize, kendi çözümlerinizi daha detaylandırmak istediğiniz yerlerde, örnek veriyorum, bana kalırsa Dijiveyn Podcast'i daha detaylandırılmış içeriğe sahip. Hatta biraz daha spesifikleştirilmiş dijital okuryazarlığın dijital ebeveyn okuryazarlığı gibi bir noktasını oluşturmuş oluyor. Az önce saydığım başlıklardaysa genel dijital okuryazarlığın altında dijital ebeveynlik bir başlıktı. Bizim yani burada Dijiveyn'in, e, temelinde ise dijital ebeveyne yönelik bir okuryazarlık sunmuş oluyoruz. Belki bunun bir, e, şirket dili olanı da dijital olarak sunulabilir. Belki hmm, işte belli bir firmanın, e, ilgilendiği alan, tıp alanı ile ilgili olan dijital okuryazarlığı sağlanabilir. Yani bunlar detaylandırılabilir ve seviyeleri buna göre değişebilir diye düşünüyorum. E, herkesin ortak bilmesi gereken temel şeyler vardır. Bunlara okey. Ama ben ebeveynlerden daima hep kendi ihtiyaçlarına yönelik olarak bana hep seviye sorulduğunu fark ediyorum. Yani peki şuna karşı ne yapacağız? Peki bununla ilgili ne olacak? Gibi sorulan sorular farklı level'ları, e, içeriyor kendi içinde. Bu yüzden siz hangi seviyedesiniz anlayabilmek için öncelikle bir başlangıç içeriğine ya da ilgilendiğiniz şimdiki kadarki konulara bir bakarak bunun daha detaylarının nerelerde, nerelerde olabileceğini, e, talep ederek, bakarak, araştırarak aslında bulunabilir. E, veya burada karşılıklı iletişim kurarsanız benimle bunun üzerine düşünebiliriz. Birlikte bir yol, yön, yöntem çizebiliriz. Ve ben asıl, e, detaylandıracağım kısma doğru gelmiş bulunuyorum. Aslında son iki maddem, ancak, e, be-, belki de burada daha çok konuşacağım diye düşünüyorum. Ben son, e, geçtiğimiz hafta bir, em, Kongre, konferans, aa, şu an ne olduğunu unuttum ama Milli Eğitim'in düzenlemiş olduğu bir e, programa katıldım. Milli Eğitim'in düzenlemiş olduğu Sınırlarla Yüzleşmek, Beceriler ve Değerler başlıklı bir e, konferanstı. Bu uluslararası konferanstı. O E C D'den katılımcılar vardı. Aynı zamanda e, Milli Eğitim Bakan Yardımcısı ve e, Denetleme Kurulu'ndan e, kişilerin e, orada sunum yaptığı bir programdı. Çok da verim aldım. Sistemde şu anda kullanılan Maarif modelini açıklamak ve bununla ilgili biraz da e, genel m, uluslararası çapta neler oluyor, neler bitiyoru anlatan bir sis-, e, konferanstı bu. E, oralarda kendime pay biçeceğim noktalar bulmaya çalıştım. Yani birinci ağızdan dinleyerek aslında Maarif modelini e, ilgilenmek istedim. Belki bilenleriniz vardır. Benim editörlük geçmişim var yayın evi olarak. Yayın evinden de okul öncesi editörlüğü yapıyordum. Orada planlar, programlarla da ilgileniyorduk. Doğal olarak e, o dönem hangi eğitim sistemi politikası e, uygulanıyorsa onu biliyorsunuz. Yani e, hangi model çıktıysa onunla ilgileniyorsunuz. Bu yüzden de e, bir önceki modele biraz daha hakimdim. E, UNICEF'le birlikte götürülen modelde, ismini şu an hatırlamıyorum. E, şu anki, ha, EÇE'ydi o. Erken Çocukluk Eğitim Programı'ydı. Şu anda da Maarif modeline e, geçiliyordu. Bu yüzden de işte e, yayın evleri okul öncesi planların, setlerinin içerisine plan da hazırlayıp koyduğu için onların düzenlemesiyle ilgili ben de e, bir ara destek vermiştim. Bir ara dediğim dönem başıydı, Eylül ayıydı ve tüm seneyi planlayan o destek planını vermiştim. E, Maarif modelini de merak ediyordum. E, yer yer konularıma geliyordu ama dinlemek nasip oldu. Konuya tekrar dönecek olursam. Maarif modelinde ne var ne yok bunların anlatımı yapıldığı çok da gerçekten hoşuma gitti. Beceri temelli olması, e, beceri örgüsünün sunulması, e, maddelerin işte erdemlerle çok e, eşleştirilmesi. Şu anda zaten uluslararası olarak da farklı ülkelerde, İngiltere gibi soğuk ülkelerden bazı ülkeler sayıldı. E, birkaç ülke daha sayıldı. Oralarda da erdem temelli, yani e, değerler temeli üzerinden kurulan yeni eğitim modelleri olduğu vurgulandı. Yine işte Türkiye'de de bunun karşılığı olan Maarif modelinden bahsedildi. Bunları hmm, e, oradaki pek çok maddeyi beğendim. Gerçekten e, anlatıl, anlatım biçimi de böyle grafikler de benim çok e, hoşuma giden şekildeydi. E, bir yerde işte sıra geldiğinde sistem okuryazarlığı e, maddesi vardı. Sistem düşüncesiyle ilgiliydi. Ve sistem okuryazarlığını şöyle açıkladı e, bakan yardımcısı.
Şimdi bir parantez açıyorum tam buraya. Ben bunun bundan önce de Boğaziçi Üniversitesi'nde düzenlenen yine eğitimle ilgili bir e, programa katılmıştım. Orada da yine e, bu sistemler ve eğitim sistemiyle ilgili e, politika yapıcılar ve işte bunları yazan insanların orada bulunduğu bir ortamdı. Netice itibariyle orada da yine okuryazarlıkla ilgili e, bir şeyler geliştirmeye çalışıyoruz denilen bir durum vardı. Ne olduğunu orada çok iyi anlayamamıştım. Yani not almaya çalıştım, notlarım yarım oldu, kafamda yarım bir düşünce kaldı ama okuryazarlığı orada önem vermiştim. Çünkü dijital kısmı da vardı. Ve şeyi söylemişti e, oradaki konuşmacı. Yani bugün baktığınız zaman herkes işte sabahleyin uyanıyor ve yaşanan bir durumun sorunuyla ilgili bununla ilgili bir okuryazarlık eğitimi olmalı ve okullarda bu ders olarak okutulmalı diyor e, diye bahsetmişti. E, gerçekten öyle. Yani bunu hepimiz hem yapıyoruz hem e, görüyoruz. Bunun içerisinde şöyle bir çözüm söylemişti işte. Bunun için neler yapabileceğimizi, temeldeki okuryazarlıkların ne olabileceğiyle ilgili işte bir çalışma yapıyoruz demişti. Şu anda o, yani bu en son katıldığım program konferanstaysa bu sistem okuryazarlığı onun cevabı olmuş oldu. Hiç bilmiyorum baktınız mı ama siz, Maarif modeli sistem okuryazarlığı derseniz bir yuvarlak görsel göreceksiniz karşınızda. Ve orada dokuz tane e, madde var. Sistem okuryazarlığı ise öğretilmek istenen şey. dokuz maddede de bilgi okuryazarlığı, dijital okuryazarlık, finansal, görsel, kültür, vatandaşlık, veri, sürdürülebilirlik, sanat diyerek her bir e, maddede bir durumun okuryazarlığı veriliyor. Fakat temelde asıl öğretilmek istenen e, sistem okuryazarlığı, yani okuryazarlığın nasıl bir şey olduğuyla ilgili. Bunu da temelinde entegrasyon olarak üç maddede açıklıyor. İşlevsellik, e, özür dilerim, farkındalık, işlevsellik, eylemsellik. Adım adım ele alıyor. E, ve bunun içerisinde dijital okuryazarlık da var. Ben şimdi bunun üzerinden dijital okuryazarlığın ne olduğu, ne olabileceği ve nasıl e, harekete geçirebileceği noktasında e, bir detay vermek istiyorum. Çünkü gerçekten hoşuma gitti. Hani biz psikolojide bilişsel davranış terapisi modelinin içerisinde e, düşünce, duygu, davranış diye bir sistem vardır. Yani önce düşüncelerimiz oluşur, sonra o düşünce sebebiyle bir duygu oluşur ve o duygularımızı biz eyleme dökeriz. Yani davranışlarımızı oluşturur. Yani düşüncelerimiz, duygularımızı, duygularımız davranışlarımızı oluşturur deriz her zaman. Burada da buna yakın bir metot uygulanmış. Önce bir farkındalık gerekiyor. Bu sistem okuryazarlığının içerisinde denilmiş. Bir şeyi fark etmemiz gerekiyor. Bu farkındalık şunlar şunlar şunlardan kaynaklanabilir. Ve sonra bunun işte işlevselliği olması gerekiyor. Yani üzerine eğilinmesi gerekiyor diye söyleniyor ve neticesinde de bir eylemsellik bekleniyor. Şimdi bununla ilgili hemen e, diğer okuryazarlıklar için değil, sadece dijital okuryazarlık için bu maddeleri e, okuyacağım sizlere. E, sistem okuryazarlığının içerisinde dijital okuryazarlık başlığının altında farkındalık şöyle ele alınmış. Dijital bilgiye ulaşma ve dijital bilgiyi tanıma. Öncelikle bu sağlanmak isteniyor ve sonra dijital iletişimi anlama. En başlangıçta bu. Ve sonra işlevsellik kısmına geldiğimizde dijital okuryazarlık için fikri mülkiyet haklarına uygun davranma, dijital bilgiyi anlamlandırma, dijital ortamlar için içerik oluşturma ve paylaşma. Bu becerilerin öğretilmesini içeriyor dijital okuryazarlık işlevsellik kısmında. Artık eylemsellik kısmına geçtiğimizde de dijital okuryazarlığın şunu sağlaması bekleniyor. İletişim kurma ve paylaşma, dijital araçlarla iş görme, e-güvenlik önlemlerini alma, dijital bilgiyi kullanarak eleştirel düşünme. Bunu varsayarak, bu e, metodu, bu yöntemi, yolu kullanarak bir e, dijital okuryazarlık sisteminin aslında zihnimizde nasıl olabileceğini anlayabiliriz. Bugün gönlümden geçen şeylerden bir tanesi e, okur, dijital okuryazarlık olarak e, benim de zihnimde tabii ki belli başlı şeyler var ve ben bunların çoğunu aslında bu podcast'te e, vererek ya da ebeveyn eğitimleri yaparak sağlamaya çalışıyorum. Bunların da tamamı dijital okuryazarlığın içerisine giriyor aslında. Ee, sadece adının dijital okuryazarlık olduğu bir eğitim modeli çıkartılabilir mi? Evet, bu da yapılabilir. Neden olmasın? Ee, ama şimdilik dijital okuryazarlığının ne olduğunu, medya okuryazarlığından farkının ne olduğunu, e, Dijiveyn'in başlı başına bir dijital okuryazarlık e, podcast'i olduğunu ve bir dijital okuryazarlık eğitiminin içerisinde neler olabileceğini, yani neler bekleyeceğinizi o eğitimden, e, bunları da söyledim bugün burada ve Maarif modelindeki sistem okuryazarlığının e, ne olduğunu, bunun çocuklara nasıl öğretildiğini de söylemiş oldum. Evet, tekrar buraya gelecek olursam Maarif modelinde e, bu, bu model bu arada çocuklara, yani okullarda öğretilen eğitim modeli olarak sunuluyor. Çocuklardan bazı şeyler bekleniyor. Onlardan işte e, onların sistemi burada oluşturulmuş. Biz ebeveynler olarak bunu alıp kendimiz de e, sistemi devam ettirebiliriz. Çünkü burada kazanılacak şey e, tek okulda öğrenilecek bir durum değil. Hayatın her alanında kullandığımız için dijitalliği hayatımıza yayabileceğimiz bir metot var önümüzde aslında. Bu anlamda daha detaylı kendimiz internetten bakabiliriz. Milli Eğitim'in pek çok e, dosyası açık, yani halka açık şekilde paylaşılıyor.
Ee, sanırım söyleyeceklerim bu kadar. Dijital okuryazarlığın ne olduğunu size anlattığımı düşünüyorum. Yine de aklınıza takılan şeyler olursa ya da bana ım, eklemek istediğiniz fikirleriniz olursa burada konuştuklarıma dair bana yazabilirsiniz. Her zaman ulaşılabilir olduğumu düşünüyorum. Günün son saatlerinde sizlere kayıt yaptığım için sesimde biraz çatallı çıkış olduğunun farkındayım. Bunun için de özürlerimi iletiyorum. Ancak şimdi yapmazsam başka yapabileceğim bir zaman bulamam korkusuyla en uygun zamanımda kaydımı almaya çalıştım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla içerikle, dijital ebeveynliğin daha fazla detaylarıyla ve genel manada aile, iletişim, gelişim konularında, psikoloji konularında daha fazla konuşmak niyetiyle yeniden birlikte olabileceğimize inanıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.